Meteoroloji uzmanı Hüseyin Toros bize anlatsın. Hüseyin Bey, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle iyi bir yayın olmasını diliyorum. Tabii siz de belirttiğiniz gibi yaz ayındayız, Temmuz ayındayız.
Teşekkür ederiz.
Temmuz ve Ağustos ayı sıcakların en fazla olduğu günler. Geçen yıl dünya en sıcak gününü Temmuz başında yaşamıştı. Ama daha sonra 21 Temmuz'da kayıtlardaki en sıcak gün olarak kayıtlara geçti. Tabii daha Temmuz'un 21'ine var. Dolayısıyla önümüzdeki süreç potansiyel olarak daha sıcak günlerin gelmesine müsait. Tabii bunu zaman gösterecek. Çünkü hava dalgalar halinde hareket ediyor. İşte dün İstanbul'da gerçekten son derece sıcak bir ortam vardı. Tabii Türkiye'nin çok farklı yerlerinde. Hatta bir ara pencere açtığımda dışarı
Hüseyin Bey, özür dilerim, sözünüzü bölüyorum. Ben dün saat 10'da hava sıcaklığına baktım. Bizim hemen dışarıda sitenin derece var.
Gece
33 dereceydi saat 10'da.
22'de.
dün bir ara baktığımda, pencereyi açtığımda öyle bir sıcak havanın içeriye geldiğini gördüm ki.
Evet, 22'de.
Yani gerçekten o farklı bir durumdu. Ama sistem yön değiştirdi. Yukarıda soğuk hava cephesi geldi. Bugün kısmen daha rahat. Şimdi ben az önce yayından önce baktım, sıcaklıklar 25 derece civarında. Örneğin Şişli'de 26 derece şu anda sıcaklık. Tabii nem %60.
Senin orası.
Bu bir derecede hissedilen sıcaklıktan dolayı artmasına yol açıyor. Dolayısıyla Şişli'de oturanlar şu anda 26-27 derece görüyorlar. Dün siz 33 dediniz. 35 derece olan yerler vardı veya daha yukarıda olanlar vardı. Şimdi 35 derece olan bir yerde eğer nem %60 ise bu 10 derece daha fazla hissetmemiz, yani 45 derece hissetmemize yol açıyor. Tabii nemle beraber bu hissettiğimiz sıcaklık artıyor. Tabii biz de ona göre farklı faaliyetlerde bulunabiliyoruz. Tabii rüzgar önemli. Yani bir hafif rüzgarın esmiş olması, tabii bulunduğumuz noktada gölge ise tabii vücudumuzdaki terleme ile beraber aslında vücudumuzdan ciddi ısı kayboluyor ve biz gerçekten üşüme hissediyoruz. Yani o sıcaklıkları daha az hissediyoruz ve dolayısıyla o yanan İstanbul'u veya hangi noktada isek daha sakin bir şekilde geçebiliyoruz ki zaten siz de az önce görüntüde gösterdiniz. Vatandaşlar daha çok gölgelik yerleri seçmişler.
Evet.
Kimisi şemsiye almış, kimisi işte güneş ışınımından vücudunu korumuş farklı şekillerde. Bunlar son derece önemli. Özetle sorduğunuz soruya tekrar gelecek olursak daha Temmuz ayının başındayız. Önümüzdeki günlerde Temmuz ayı, Ağustos ayı, hatta eskiler Eyyam-ı Bahur. Ağustos ayının ilk haftasına Eyyam-ı Bahur demişler. En sıcak günler anlamında. Daha o günler bizi bekliyor. Ama şimdiden gerekli tedbirler alırsak, meteorolojinin uyarılarına dikkat edersek bu süreçte veya bu süreçleri olumsuz bir şekilde geçebiliriz diye düşünüyorum.
Hüseyin Bey, şimdi peki hafta sonuna giriş yapıyoruz.
Evet.
Mesela hafta sonu için bir uyarınız olur mu veyahut da serinleme bekliyor muyuz?
Şimdi Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün tahminlerine göre tabii sıcaklık tamam bugün serinliyor ama maalesef hafta sonu tekrar 32 dereceleri
Oh.
Bari pazartesi bekleseydi.
gösteriyor. Yani
<laughs> Yaprak da diyor ki bari pazartesiyi bekleseydi diyor Hüseyin Bey.
bu serinlik bu, yani bugünün tadına varalım derim.
Yani bugünden sonra tekrar yarınla beraber sıcak havaya maalesef.
Yani hafta sonu tekrar 32 dereceli buluyor, evet.
Yani bu uyarıyı yapmak lazım. Çoluk çocuk dışarı demek ki çıkmamak gerekiyor.
Evet.
Cumartesi, pazar.
Mesela dün saat 16'ya kadar çıkmayın uyarısı vardı.
Evet.
Hatta belki 17'ye kadar da diyebiliriz ona. Muhtemelen bu uyarılar hafta sonu için de geçerli olacak. Bir de ben şeyi merak ediyorum. Mesela bizim de işte hazırladığımız haberlerde var. Hatay'da su sıkıntısı yaşanıyor. İç Anadolu bölgesinde öyle. Barajlar alarm veriyor. Ben İstanbul'daki barajları hemen hemen her gün takip ediyorum. 63'lere kadar düştü seviye. Ve sıcaklar da önümüzde, su kullanımı da çok artacak. Yani hiç böyle bir ferahlatacak bir yağmur dalgası gelmeyecek mi Hüseyin Bey?
Ya şimdi yağmurlar geliyor ama ülkemizin sadece <laughs> kuzey doğu bölgelerinde etkili oluyor. Diğer bölgelerimiz maalesef yakın zamanda yağış da gözükmüyor. Sıcaklarda yanmaya devam edeceğiz gözüküyor. Tabii su kaynaklarımız, az önce bahsettiğiniz İstanbul'da su kaynakları kısıtlı. Yani bu sene en fazla %70'ler seviyesine ulaşmıştı barajdaki doluluk oranı.
Doğru.
Yine geçmişteki son 10 yıllık verilere baktığımız zaman maalesef iç açıcı durumda değiliz. Ama elimizdeki suyu da daha verimli kullanmak zorundayız. Tabii sıcaklıklar artmasıyla beraber su kullanımı da artıyor. Örnek vermek gerekirse
Elektrik de artıyor. Herkes klima altında oturuyor yani.
Aa, evet, evet.
Haziran ayını örnek vermek gerekirse Haziran ayının ilk yarısıyla sonraki yarısını İSKİ'nin verdiği su miktarlarını karşılaştırdığımız zaman 2 milyon 300 milyon metreküp daha fazla su vermişiz. Neredeyse bir günlük suyu daha fazla vermişiz. Bu geçtiğimiz günlerde de yine ben karşılaştırdığımız sıcak olanla olmayan günlerde, sıcak olduğu günlerde bir önceki günlere göre 80-100 bin metreküp daha fazla su kullanıyoruz. Elektrik tüketimi dediniz. Tabii burada elektrik tüketimi derken tabii ki eğer yani enerji verimliliği anlamında, <clears throat> dünya kaynaklarını verimli kullanma anlamında tabii mümkün mertebe elektriği verimli kullanmak gerekiyor. Ya şimdi nasıl olsa evimdeyim, iş yerimdeyim, klima var. Eğer doğal iklimlendirme yapabiliyorsak doğal yol seçmek lazım. Ama illa elektrikle çalışan klimalar kullanacaksak orada da sıcaklık ayarlarına dikkat etmek gerekiyor. Uzmanlar biliyorsunuz sağlıkla ilgili 24-26 dereceyi tavsiye ediyor. Eğer siz bunu 20 dereceye, 22 dereceye ayarladığınız zaman dışarıdaki sıcaklık farklı ile içerideki ofisteki sıcaklık farklı farklı olacağı için yine sağlığımızı olumsuz yönde etkileyebiliyoruz.
Tabii.
Onun için mutlaka eğer teknik olarak yani bir klima ile serinleyeceksek bile klimanın derecesi mümkün mertebe fazla düşürmememiz gerekiyor.
Ama doğal yolda eğer havalandırmayla yapabiliyorsak orada da yine bir risk var.
Doğru.
O riskten kaçınmamız lazım. Doğrudan cereyan etkisi altında.
Eskiler şey der Hüseyin Bey, cereyan ettirin
Cereyanda kalma derdi.
Evet.
şöyle iki tane karşılıklı pencereyi açtırın. Ortasında da durmayın yani.
Ama şimdi pencereleri de açsak sıcak üflüyor.
Evet.
Yani çok sıcak dışarısı.
Sıcak üflüyor da işte hani böyle bir bazen böyle denk geliyor ya bir pencere kapı.
Evet.
O zaman güzel bir hava sirkülasyonu oluyor.
Birazcık rahatlıyorsun. Valla o klima uyarısı Hüseyin Bey'in çok önemli.
Ya şimdi
Benim mesela sesim
Doğru.
bu
klima nedeniyle böyle.
Doğru.
Ve genelde kışın olmaz, yazın mutlaka gider sesim.
Yazın daha çok grip oluyoruz.
Evet, evet.
kesinlikle tabii yani orada dikkat etmek gerekiyor. Yani tıp doktorlarımız klimaların derecenin düşürülmemesi, tabii bakımının zamanında yapılmasını öneriyorlar.